Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar bir Emmeyser kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bir video çekmedim arkadaşlar. Bayağı bir ilerledim arkadaşlar. 715 kupayız. Yeni karakterler çıkarttım arkadaşlar. Eğer böyle tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, paylaşmayı unutmayın diyerek şunu söyleyeyim. Ben arkadaş olmak istiyorsanız önceki videomuzda dur şunun sesini biraz vereyim. Eğer benimle arkadaş olmak istiyorsanız önceki videomu izleyerek benimle arkadaş olabilirsiniz diyerek videoya başlayalım artık. Bakalım, çift hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım kanki, sıkıntı yok. Dur şarja. Lan. Oo. Arkadaş karakteri yüksek. Gizemli oyuncu 81. Şöyle git bakayım. Aha şu ileride adam var. Saldır. Allah. Allah şu arka sıkıyor. Dur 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 dur. Şurada can toparla, sen öldürürsün onu hadi. Hadi. El Primo var. Çok sıkıntılı burası. Dur. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır gelme gelme lütfen gelme ya. Gelme. Hadi dayan lütfen dayan. Ama valla onu bir tane ikili sarıyor. Bir tane El Primo, bir tane de Poco. Tamam ben geldim şimdi. Dayan da kardeşim. Tamam. Selamünaleyküm. Tekrardan merhaba. Ben geldim de. Nerede bu? Bunlar? Ya bir tane El Primo var. Evet hesaplaşma, gel bakayım sen. Erol öldü, öl öl. Hadi öl. Ölmesi lazım onun. Hadi öldürsün. Helalsin işte bu ya. Winner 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 çıkar aldık. 39 kupa. Kardeş. Çıkalım hemen. Şimdi farklı bir mod atalım. Şimdi diyelim de savaş topu oyna diyelim. İnşallah bugün 750 kupa. Arkadaşlar 1000 kupaya yavaş yavaş gelmek üzereyim. Merhaba. Kardeş bak. Bir durun bir ama. Öl artık öl ya. Uf, popom kaşındı. Tamam yardıma geldim. Yardıma geldim. Şunları bize engelleyelim. Topu alan.
Hayır hayır. Helal, tamam. Koru benim. Şuradan geç bakayım. İnşallah görmezler. Evet, golümüzü attık. Eyüp Baba Pro gol attı. Öl artık ya. Öl. Öl. Öl artık ya. Adam ölmüyor. Arkadaşlar böyle savaşlarda ortalık kapkarışık oluyor. Kim kime sıkacağı belli olmuyor. Evet, bitti maç. The King ne olmuş? Yıldız oyuncu olmuş. Neyse gidelim. Devam edelim. Şimdi de elmas kapmaca oynayalım. Elmas kapmacayı çok merak ettim. Değişmiş harita. İyi. Islık çalıyor benim karakter ya. Şu elması ben alayım diyeyim de bul geldi. Kaçma. Öldü. Al, al şunu al. Aa, ne oldu? Rakip bizi yeniyor. Elmas ver elmas. Alın elması alın. İzin vermeyin sakın. Helal, ben aldım. Yeniliyoruz ya. Asıl ya. Elmas. Evet, bizim takım geri sayım. Kaybetmeyin. Elmas alın. Koş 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 koş. Al şunları lan.
Bitti be. Challenge bitti. Benim yıldız oyuncu inşallah ben olurum. Hadi be. Olamadık. Oy. Şuraya bakalım ne görev varmış. Farklı bir şey yokmuş. Çıkalım. Elmas kapmaca da böyle geçmiş. Yine farklı. Bu sefer yine böyle farklı farklı haritalar oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu. Yani. Şunları öldür bakayım, öldür. Oo, bizim adamlar. Koş git sen git, ben seni koruyorum. Oo. Kıstırdı da beni orada. El Primo'yu almasına izin verme. Helal. Helal, ben öyle öldürdüm. Bir tane molotof attı o. Gel gel. Gel lan şöyle, kim kimi yeniyor gel. Adamsan gel lan. Domek gol attı. Ezik yok, korkak gelmedi. Ezik gelmedi. Yürü lan hadi. Yürü. Al lan gol. Eyüp Baba Pro golü bu da. Domek yıldız oyuncu olmuş. Bir görev tamamladık. Evet. Hadi be. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı ve paylaşmayı unutmayın diyerek hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.